Neyi kutluyoruz? Dileğimiz olmuş gibi kutluyoruz. Hep diyorlar ya, hani dileğiniz olsa ne hissedersiniz diye. Mesela bugünkü planladığın her şey mükemmel geçti. Ne yaparsın? Sevinmez misin? Nasıl sevinirsin? Hayda! Valla oldu. Oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Şükürler olsun ki oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Ama şimdi içi boş olmasın yani bunun. Ne oldu yani? Düşün bir, neyi yapmak isterdin? Yarınki planlarını düşün, tamam mı? Ya da bugünkü planlarını. Gönderdin gitti. Mail. Olumlu sonuç aldın. Güzel satış yaptın. Mesaj güzel geldi. İşi bağladın. Ama li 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 li. Hangisi ise, duygu hangisi ise gelsin sana. Hangisi? Hangisi? Hangisi gelsin? Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Mis gibi oldu. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim ya. Bütün kapılarımı açtığın için. Güzel insanlarla beni karşılaştırdığın için. Kalbime göre insanlar verdiğin için. Şükürler olsun ya Rabbim.
Allah'ım şükürler olsun. Hisset. Şükret. Niyet et. Kalbini temiz tut. Güzel niyetler gönder ki onlar da sana gelsin. Oldu, oldu, oldu. Güzel oldu. Ne oldu ama yani? Ne oldu? Hisset. Hisset. Aa! Allah'ım şükürler olsun ya Rabbil Alemin. Teşekkür ederim Allah'ım her şey için.